Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Sadakallahul azim. Evet, müminler o kimselerdir ki görmedikleri gayba iman ederler. Görmedikleri Allah'a, gaybın sultanı Allah'a iman ederler ve Allah'ın bildirdiklerine, emirlerine, indirdiklerine de iman ederler. Müminlerin özelliği bu. Yani görmeden gayba inanmak, İslam dini, ilahi dinlerin hepsinin özünde, temelinde gayba iman vardır. Görünmeyene iman. Onun için değerli dostlarım, kardeşlerim, gayba iman gerçekten müminler için iman açısından ne kadar mutlu, saadet ve ebedi saadeti kazandıracağını, cenneti kazandıracağını, derecesini, derekelerini inşallah bu konuda inceleyeceğiz. Evet, İmanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen şu temsil hikayeciye bak, dinle. Yani iman edince, gaybe iman edince mutlu oluyoruz. Vicdanımız, aklımız, fikrimiz, kalbimiz huzur buluyor. İnanmazsak Allah muhafaza deli dana gibi insan böyle bir çok kötü bir duruma yaramaz efendim, böyle hırçın bir durumda terörist gibi bir durum arz eder ki işte gaybe imanın faydalarının ne kadar yüce olduğunu böylece anlamaya çalışacağız. Evet, işte şu misalle bu konuyu açıyor. Bir vakit iki adam hem keyif hem ticaret için bir seyahate giderler. Biri hodbin, kendini beğenmiş efendim, üstün gören, nefsine uyan, talihsiz bir tarafa, diğeri Hüdabin Bahtiyar, Hüdabin Bahtiyar bir tarafa. Birisi Allah'a inanan yani Hüdabin hak ehli, birisi de nefsi onu hodbin, hodgam adam. Çıkıyor efendim, yalnız kendini gören, kibirli, kendini beğenen insan nefsine uyarak tali bir yola çıkıp gidiyor. Bahtsız bir yola çıkıp gidiyor. Öbürü de, diğeri de Hüdabin hakperest olduğundan, inandığından Bahtiyar diğer tarafa, Bahtiyar kişi de hakbin olan, hüdabin olan kişi de diğer tarafı suluk eder, yola koyulur giderler.
Hodbin adam hem hodgam nefsine uymuş efendim, kendini beğenmiş, hodgam, sadece kendi keyfini düşünen, nefsine uyan, evet böyle bir adam, işte bu adam ne yapıyor? Hem hodgam hem hodendiş, hem bedbin, hem de kendisi için endişe eden, her şeyin gölgesinden korkan, her şeyden korkan, çekinen, kendini düşünen bir insan. Bu hodendiş. Evet. Diğeri de efendim hodendiş hem bedbin, bedbaht olduğundan bedbinlik cezası olarak nazarında pek fena bir memlekete düşer. O kadar bencil, egoist, kendini düşünen, keyfine uyan ki işte bütün bu kötü durumların, yani huylarının yüzünden kendini efendim böyle kötü bir memlekette buluyor. Bakar ki her yerde aciz biçareler, zorba, müthiş adamların ellerinden ve tahribatlarından vaveyla ediyorlar, inliyorlar, efendim sızlıyorlar, feryat ediyorlar. Bütün gezdiği yerlerde böyle hazin, elim bir hali görür. Bütün memleket bir matemhaneyi umumi şeklini almış. Her yerde bir baskı, zulüm, kavga, gürültü, ezmek var böyle insanları, üzmek var. Kavga günü, niza var. Güçlü gücü yeten gidiyor. Memleketin hepsi böyle, umumi bir matem var böyle bir memlekette. İşte böyle bir memlekete düşmüş bu hotbin adam. Evet. Kendisi şu elim ve muzlim haleti, kendisi elim üzücü ve zulümlü haleti hissetmemek için sarhoşluktan başka çare bulamaz. Ne yapıyor? Eyvah ben ne yaptım deyip bu baskılardan, zulümlerden, kavga, gürültülerden, huzursuzluktan kurtulmak için kendini ne yapıyor? Evet, içkiye veriyor. Evet. Haleti hissetmemek için sarhoşluktan başka çare bulamaz. Çünkü herkes ona düşman ve ecnebi görünüyor. Ve ortalıkta daha müthiş cenazeleri ve meyusane ağlayan, üzüntüyle, ümitsizce ağlayan yetimleri görür, vicdanı azap içinde kalır. İşte bugün bu hale, şu Gazze'nin halini efendim misal verebiliriz. Çoluk çocuk hepsi mahzun, efendim çaresiz, rezalet, sürgün, aç, susuz, açlıktan ölüyorlar, insanlıktan çıkarmış. Bir de bu şekilde sürgüne gönderen bir memleket yanıyor. Vicdan efendim zulümden, kan revan içerisinde. Böyle bir memlekette insan huzur bulabilir mi? Bulması mümkün değil. Ve bütün insan bakıyorsun çocukları ağlıyor. Aç aç kemikleri ondan sonra işte bakmaya bile insan yüreği dayanmıyor. İşte cenazeleri meyusane ağlayan yetimleri görür. Vicdanı azap içinde kalır. Böyle bir memlekette yaşanır mı? Şimdi git Gazze'ye sen buradan oraya yaşamaya git. İki günde kafayı yersin Allah muhafaza. Evet. Diğeri Hudabin.
Hüdabin, hakperest, hüdaperest yani hak koyan hak yolunun doğru dürüst yolcusu efendim. Hak endiş, hak endiş, kendi hak için endişe ediyor. Kendi nefsi için endişe etmiyor. Evet, kendi nefsi için endişe etmiyor. Güzel ahlaklıydı ki nazarında pek güzel bir memlekete düştü. İşte bu iyi adam girdiği memlekette bir umumi şenlik görüyor. Her tarafta bir sürur, bir şehri ayın bayramlar, efendim eğlenceler, insanlar huzur içinde. Bir cezbe ve neşe içinde zikirhaneler. Herkes ona dost ve akraba görünür. Bütün memlekette yaşasınlar ve teşekkürler ile bir terhisat umumiye şenliği görüyor. Memleketin herkes huzurlu, mutlu, şenli. Herkes bir sıra bekler gibi, hani bir yerden bir yere gidecek gibi böyle bir şenlik içerisinde sırasını bekliyor. Herkes halinden memnun. Şenlik görünüyor. Terhisat umumiye şenliği görülüyor. Evet. İnsanlar serbest, rahat bir ortam sürüyor, hayat yapıyorlar. Kimse kimseye baskı yapmıyor, zulmetmiyor. Herkes birbirine sevgi, saygı ortamında bayram havasında yaşıyorlar. Evet. Hem tekbir ve tehlil ile mesrurane, sevinçle, efendim tekbirler, tehlillerle, salavatlarla efendim böyle güzel bir şekilde memnuniyetle asker için, asker almak için bir davul, bir musiki sesi işitiyor. Evvelki bedbahtın hem kendi hem umum halkın elemiyle mütellim olmasına bedel şu bahtiyar hem kendi hem umum halkın sururu, mutluluğuyla mesrur ve müferreh olur. Hem güzelce bir ticaret eline geçer, Allah'a şükreder. İkisi de gittilerdi. Hüdabin bir yola, Hotbin başka bir yola. Hotbin'in düştüğü kötü memlekette başına gelenler aklını başından alır, huzurunu kaçırır. Bir taraf ise aynen huzuru daha çok artar. Mutlu, güzel bir aleme, ortama gittiğinden hayatın yaşantısı güzel bir şekilde sevinç içerisinde devam eder. Ve bu şekilde yaptığı ticaretlerde de eline güzel karlar geçer. Allah'a şükreder. İyi niyetli insan, hakbin olan, hüdabin olan insan. Sonra döner. Öteki adama rast gelir. Halini anlar. Beraber yola çıktıkları arkadaşına rastlıyor. Ona der, yahu sen divane olmuşsun.
Batnındaki çirkinlikler, kalbindeki içindeki çirkinlikler zahirine dışına aksetmiş olmalı ki gülmeyi ağlamak, terhisatı soymak ve <clears throat> talan etmek, efendim yağma yapmak. Yani terhisatı soymak, terhisat neydi? İnsanların serbest bir ortamda yaşamaları ve talan etmek, bu buradaki serbestliği, oradaki şeyi bu talan etmek. Yani soyup soğana çevirmek gibi bir düşüncenin içerisine girmiş. Bu şekilde düşünmüş, bu şekilde yaşamış. Bu şekilde tevehhüm etmişsin, öyle düşünmüşsün. Aklını başına al. Kalbini temizlet. Ta şu musibetli perde senin nazarından kalksın. Şu olumsuz ortam, huzursuzluk, sen aklını başına al, kendine gel, titre. Peki bir rahat er, böyle olmaz, böyle yaşanmaz şeklinde ona tavsiye ediyor, nasihat ediyor. Evet. Hakikati görebilesin. Zira nihayet derecede adil, merhametkar, raiyetperver, muktedir, intizamperver, müşfik bir melikin memleketi. Bizim memleketimizin sahibi nedir? Sonsuz derecede adil, merhametkar, merhametli, riayetperver, halkın efendim haklarına riayet eder, muktedir, her şeye gücü yeter, intizamı sever, müşfik, merhametli, acıyan, merhamet eden bir melikin memleketi, bir kralın, idarecinin memleketi. Hem bu derece göz önünde asar-ı terakkiyat ve kemalat gösteren bir memleket senin vehminin gösterdiği surette olamaz. Senin düşündüğü gibi olamaz. Bizim melikimiz efendim kudretlidir, her şeye gücü yeter, insanları sever, acır, raiyetinin hakkına, hukukuna riayet eder, çok merhametlidir, adaletle hükmeder, insanlara huzur dağıtır. Böyle bir melikin memleketinde senin şu düştüğün hal ne yahu? Böyle yaşanır mı? Sen neden, nasıl böyle oldun gibi onu nasihat verir, kendine gelmesi için onu ne yapıyor? Uyarıyor. Onu uyarıyor.